Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için e, genel bir açılım yapıyor olacağım. Siz de kendi hayatınızla alakalı arkadaşlar niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize e, bugünkü açılımımız diyorum ve bakalım e, bugünkü niyetimize aile, genel, maddi manevi, kariyer, aşk neler bekliyormuş. Şimdi bizlere neler söyleyecek açılımımız. Öncelikle belirleyici kartımızı ortaya koyuyoruz. Hemen etrafına var olan evlerimize on iki tane kartımı seçiyorum. Şimdi düzenlememi yapıp sizinle de paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi benim bu kartlara ihtiyacım kalmadı. Ben kartlarımı seçtim. Ee, ve şöyle kenara kaldırabiliriz arkadaşlar kartları artık. Şöyle sizin de görebileceğiniz şekilde olsun isterim. Zaten kartları tek tek tanıtıyordu olacağım. Bakalım neymiş bugünümüzün enerjisi. Herkesin enerjisi güzel olsun tabii ki de. Bugün bu insan hakkının yendiğini, ayak oyunlarıyla geçici zafer yaşayan insanları hazmedemediğinden bahsediyor. Nedir bu geçici zafer? Bir insan düşünün, arkanızdan iş çevirmiş ve takdir almış ama sonunda ortaya çıkacak o insanın yalan atarak onu aldığı ve sizin asıl hakkı sahibi olduğunuz. Yani bugün aldatıldığınızdan bahsediliyor aslında ya da siz aldatılabiliyor muyum, kandırılıyor muyum, hakkım mı yeniliyor e, diye bir kaygı yaşıyorsunuz. Oysa ki bugün hali hazırda bolluğunuz, bereketiniz gerçekten çok ciddi, hani bu, yoksa var edecek, azsa çok edecek. Hele ki bir de kadın anne olmak istiyordu diyebiliriz burada. Anne olmak istiyorum, dişilikten, üretkenlikten, çoğalmaktan gelen bir süreçtesiniz ve bunu da tam olarak kendi kartınız böyle göstermekte. Parayla ilgili bir ikileminiz var açıkçası para hanenizde. Şimdi bugün çalışıyor olduğunuz yerde bazı dengesizlikler olabilir. Bir mücadelenizi göstermiş. Dalgalı bir deniz var arkanızda. Ama bu durumda siz bir şeyleri dengelemeye çalıştığınız, ya aldığınız para yetmiyor, eve yettirmeye çalışıyorsunuz. Ya bir teklif aldığınız iş yerinizi çok seviyorsunuz ama para da yeterli değil. Farklı bir yere gitmek zorundasınız ama çok da emek verdiğiniz için çıkamıyorsunuz. Bu sizin para hanenizle alakalı arkadaşlar. Yine kariyerden devam edeceğim. Şimdi dediğim gibi aslında işinizi çok sevdiniz, iş yerinizi çok sevdiniz, arkadaş çevrenizi çok sevdiniz. Ya da iş yerindeki huzurunuzun aileye de mutluluk olarak yansıdığı bir iş yerindesiniz. Fakat belli ki orada sizi kıracak bazı şeyler oldu. Yani ummadığınızdan bazı sözler, davranışlar, ithamlar, işte çok çalışıp paranızı alamamak gibi. Yani sizi burada ikilemde bırakan bir sebep var ve bu size kalp kırgınlığı yaşatmış her şeyden önce.
<coughs> Çok pardon. Ama sizin kariyer hayatınızda öylesi güzel, ne dedik aslında ailede de huzur olduğu bir kutlama yapacağınız bir süreç de var. Yani aslında sizi hayatınızda gelecek adına bekleyen tanrısal bir fırsat çıkmış. <coughs> Çok pardon, bu ara rahatsızlığım oldukça hani atlatmaya çalıştığım evredeyim. Şimdi sizin belki de yeni kariyer hayatınızda alacağınız bir teklif var ve o teklif de size bu ailedeki kutlamayı sağlıyor olabilir. Ama sizin önünüzde bilin ki bu ikilem sonrasında başlayacak bir başladığınız, başlatacağınız, yeni açacağınız, yeni adım atacağınız bir başlangıç sizi bekliyor ki bu teklif sizin tanıyor olduğunuz kişiden gelir. Ezelden tanıyordum. Evvelden beri zaten vardı. Ben sıkıntı yaşıyordum. Paramla ilgili hakkımı yiyorlardı benim. Kandırılıyordum ya da işte çok emek harcıyordum ama karşılığını bulamıyordum. Bununla alakalı amcamın oğlu geldi bana bu teklifi yaptı. Ben de bir arada kaldım, bir dengesizlik yaşadım ama baktım ki bu benim için çok güzel bir fırsat. Dolayısıyla bu teklifi değerlendirmeye karar verdim. Ama bakın çevrenizde bir önü belirsiz süreciniz var. Yani belli ki bir ikilem yaşıyorsunuz da. Hani gideyim mi gitmeyeyim mi, kalayım mı kalmayayım mı gibi bir durum var. Evet, güzel bir başlangıç olarak vermiş. Yani sen şu an önünü kestiremiyorsun ama var olan, yeni başlayacak olan şey bu senin adına hayırlı bir başlangıç veriyor. Tabii ki de kararı sen vereceksin elbette ki. Şimdi senin hayattaki en büyük kaygın bütün yükü evde, işte, çevrede, ailede hep mi ben taşıyacağım? Ve ben önümü dahi göremiyorum ki. Benim yüküm çok fazla. Yani kaldıramayacağım fazlalıkta bir yük üzerimde var. Dolayısıyla önümü aslında bu sebeple göremiyorum. Hayatım hep mi böyle geçecek dercesine isyanlarınız var. Ama buradaki kartın asıl mesajı şudur. Sen bu kadar her şeyi ben yapıyorum dersen tabii ki de insanlar sana yüklenir. Ama insanlara ver, görevini dağıt. Herkes yerine haddini bilsin. Dolayısıyla sen de burada yükünü paylaş. İnsanlara kendini hayıflanacağına git yükünü paylaş. Evliliğinle ilgili. Şimdi bir kadın var burada. Bu kadın Kova burcu, İkizler burcu ya da e, Kova, İkizler ya da Terazi. Renkli gözlü ya da kumral açık tenli ya da işte bakımlı, uyanık, zeki bir kadın. Bu sizin eşinizse sevgili erkekler ya da kadın izleyicilerim. Bu bizzat sizseniz evliliğiniz sizin yöneteceğiniz şekilde ilerleyecek. Bu evlilikte bu kadının bir enerjisi çıkmış. Nedir bu enerji arkadaşlar?
Bu kadın yüzünden bir şey yaşanılıyor. Bu kadın sayesinde bir şey yaşanılıyor. Top şu an bu kadında. Bu evliliği kadın yürütüyor. Bu evlilikteki sorun varsa da kadından başlamış bu sorun. Yani bunu hem cinslerim e, nasıl bakıyor ben? Kocasında farklı bir kadın olduğunu düşünüyor. Annesinin çok müdahale ettiğini düşünüyor. Burada nereden bakıyorsanız arkadaşlar, enerji olarak, burç olarak da dediğim gibi İkizler Burcu, Kova Burcu ya da Terazi Burcu bir kadın olabilir. kırklı yaşlar ve kırk yaş üstü bir kadın olabilir. Annesi çok karışıyor, ablası çok karışıyor dediğiniz bir evlilik mi? Bunun cevabı sizde. Yoksa evet evlilikte genelde dominant olan benimdir mi? Bunun cevabı sizde. Ya da sevgili erkek izleyicilerim, evet benim hanımımdır. Her şeyi aldı eline, o götürür, genelde onun dediği olur. Son kararı o verir dediğiniz bir evlilik midir? Dediğim gibi bunun da cevabı sizde arkadaşlar. Ve son olarak kardeşlik, aile ve e, miras kartlarıyla alakalı da arkadaşlar görebileceklerimi ben ifade etmek istiyorum. Nedir bu? Sen bugüne kadar edindiğin, tırnaklarına kazıdığın bir yerin, bir malın, mülkün var ama miras geldi ama kendin edindin. Onunla alakalı bir mücadele edilmiş çok fazla. Artık dinlenme zamanı. Hak yerini bulursan payını alırsın. Sen artık daha fazla düşünmene gerek yok. Bu mücadeleler bitti. Mirasınla ilgili sen kendi hak ettiğin parayı almak adına artık dinlenme zamanı, yani müjdeler olsun. Payınızı alırsınız, mirasınızı alırsınız, hakkınızı alırsınız da diye de biliriz tabii ki de. Ben bugünlük genel açılımda görebildiklerimi ifade etmeye, aldığım enerjiyi yansıtmaya çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her yeni bir gün hem e, ilişki açılımı ya da soru cevap hem de genel bir açılımla karşınızda oluyorum. Hepinizin enerjisine sağlık. Bugünlük görebildiklerim böyleydi. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar her zaman başta söylüyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin ve herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.